Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir yemekle sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Fırında kokusuz istavrit balığı yapıyoruz. Muhteşem bir tarif. Çok beğeneceksiniz ve eminim denemek isteyeceksiniz. Evet, fırında kokusuz istavrit balığımın malzemelerinden biraz bahsetmek istiyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum var, 2 yemek kaşığı mısır unum var, 1 yemek kaşığı buğday unum var. Evet, bu karışımı bir kapta üçünü birlikte karışım haline getiriyoruz. Karışımı hazırladıktan sonra tabii ki ayıkladığınız, yıkadığınız balığınızı bu karışıma buluyoruz. Daha sonra fırın tepsimize yağlı kağıt seriyoruz ve mısır unlu, buğday unlu, tuzlu karışıma buladığımız istavrit balıklarımızı yağlı kağıdın üzerine güzelce seriyoruz. Bir tane de limonumuz var. Limonumuzun kabuğunu soyuyoruz, dilimliyoruz. Kabuğunu mutlaka soyun, yoksa acı bir tat veriyor. Dilimlediğimiz limonları tepsimizin üzerindeki balıkların üzerine seriyoruz. Daha sonra diğer yağlı kağıdı ıslatıyoruz, sıkıyoruz ve balıklarımızın üzerine kapatıyoruz. 200 derecelik fırında işte yaklaşık 25 dakika pişiriyoruz. Ama 20 dakika sonra tepsimizi çıkarıp o üzerine serdiğimiz, ıslattığımız, sıktığımız yağlı kağıdı alıyoruz. Bir de üzeri açık kızartıyoruz bir 5 dakika kadar. Ondan sonra da fırınımızı kapatıp balıklarımızı servise hazırlıyoruz. Yanında havuç salatası, turp salatası muhteşem olur diye düşünüyorum. Yeşil salata da yapabilirsiniz. Evet, şimdi fırında kokusuz istavrit balığı yemeğimi yapmak için yakın planda size bu güzel tarifi çekeceğim. Yakın planda bütün detaylarıyla balığımın tarifini göreceksiniz. Evet, yemeğimi yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar, bugün yine güzel bir yemek yapacağım. Fırında kokusuz istavrit balığı muhteşem bir yemek. Hem kokusu olmuyor hem de çok güzel. Şimdi İstavrit balığım var. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir yemek kaşığı buğday unu koydum. Şimdi 2 yemek kaşığı da mısır unu koyacağım. Siz balığınızın azlığı ya da çokluğuna göre un miktarını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Şimdi yaptığım karışıma istavrit balığımı bulayıp yağlı kağıt serdiğim tepsime dizeceğim. O aşamaları da size göstereceğim.
Balıklarımı
Un, tuz, buğday unu ve mısır unuyla karıştırdığım karışıma buladım. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime dizeceğim.
Unu,
Mısır unu ve tuzla harmanladığım karışıma balıklarımı gördüğünüz gibi buladım ve yağlı kağıt serdiğim tepsime dizdim. Birazdan diğer yağlı kağıdı ıslatıp üstüne sereceğim. Çıkmasına 5 dakika kala o kağıdı alıp biraz da öyle fırında tutacağım. Şimdi limonun kabuklarını soydum, dilim dilim doğradım. Üzerine limonları da koyacağım. Öyle fırına vereceğim. Siz de öyle yaparsanız lezzetli oluyor. Kabuklarını soydum, dilimlediğim limonlarımı koydum. Kabuklarını soyun, yoksa acısı balığa siniyor. Lezzeti kötü oluyor. Limonların kabuklarını mutlaka soyun. Şimdi ıslattığım yağlı kağıdı üzerine sürüp önceden ısıtılmış 200 derecelik fırına pişmesi için koyup bekleyeceğiz arkadaşlar.
Üzerine
2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ gezdirdim. Şimdi ıslattığım, sıktığım yağlı kağıdı üzerine sereceğim. Üzerine ıslattığım, sıktığım yağlı kağıdı serdim. Pişme süresi yaklaşık 25 dakika. 20 dakika sonra yağlı kağıdı üzerine ıslatıp sıktığım yağlı kağıdı çıkarıp bir 5 dakikada öyle kızartacağız. Sonra servise hazır. Gördüğünüz gibi ısınmış fırına tepsideki balığımı koydum ve pişmeye bıraktım. Balığı fırından çıkardım. Şimdi üstündeki kağıdı alıp tekrar fırına bir 5 dakikalığına pişirmeye koyacağım. Üstündeki kağıdını aldım. Evet, tekrar balığımı fırına koyacağım. Biraz daha kızaracak. Gördüğünüz gibi fırında kokusuz istavrit balığı kızartmamı yaptım. Çok da güzel oldu. Güzel de kızardı. Denerseniz size de afiyet olsun.
Size şu notu da ileteyim. Ben balığımın üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ gezdiriyorum. Gezdirebilirsiniz de gezdirmeyebilirsiniz de ama gezdirirseniz daha güzel oluyor. Onu da buradan belirtmiş olayım. Mutlaka siz de 2 yemek kaşığı kadar yağı balığınızın üzerinde gezdiriniz. Evet, yemeğimi yaptım. Gördüğünüz gibi yakın planda size gösterdim. Beğendiğinizi umuyorum. Çünkü ben çok beğendim. Dediğim gibi havuç salatası, turp salatası ve yeşil salatayla birlikte balığınızı servis yapabilirsiniz. Evet, yine bir yemeğimiz daha burada sona erdi. Yeni yemeklerde, yeni gezilerde, yeni röportajlarda buluşacağız. Konuklu yemeklerde biliyorsunuz yapmayı çok istiyorum. Sizlere konuklu yemekler de yapacağım. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Evet, videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirim ziline de basınız ki yeni videolar YouTube kanalına eklendiğinde haberiniz olsun. Evet, bir başka yemekte buluşacağız elbette. Yeni yemekte buluşana kadar sevgiyle ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.